Yanlış bir şey yapmadı o. Delilim var. Dhanak'ın masum olduğunu ispat edeceğim size.
Nasıl bir kanıt?
Göstereceğim. Ama önce herkese bir ders vermeliyim. Nankör olmanın da bir haddi var. Bir gazete okuyup da Dhanak'a güvenmekten vaz mı geçtiniz? Hey, kim o? Tanıyor musunuz onu? Daha önce gördünüz mü? Kalindi teyze. Eskiden ona hürmet ediyordun. Hep Dhanak hakkında konuşuyordun. Şimdi ne oldu? Neden birden onu unuttun? İyi bakın ona. Sizi dertlerinizden hep Dhanak kurtarmadı mı he? Ondan yardım istediğinizde sizi geri mi çevirdi sanki? Her zaman onun yanına gittiniz ve o sizi boş çevirmedi. Ve ne oldu? Şimdi size karşı olabileceğini mi düşündünüz yani? Hain olan o değil. Hainlik yapan sizsiniz. Hepiniz. Hiç kimse benim Dhanak'ım kadar saf değil ve olamaz. Anladınız mı?
Vaaz vermeyi bırak. Kanıt göster, kanıt.
Kanıt mı? Kanıt istiyorsun he? Gel. İşte dinle bunu hadi.
Matre, beni dinle. Bu bir emirdir. Kalyan Katri'yi Puna götürmek artık senin sorumluluğunda.
Olamaz. Kayıt nerede? Kayıt yok olmuş.
Ne oldu?
Ama bu...
Kanıtın nerede? Ne oldu birden? Kayıp mı oldu?
Kanıtların olduğunu gerçekten hiç sanmıyorum. Çenemizi kapalı tutmak için böyle diyorlar sadece.
Yazıklar olsun Raghu. Sen de aynı onun gibi bir hainsin.
Kes şunu! Kanıtım vardı, telefondaydı ama... Nereye gitti? Nereye gitti bilmiyorum.
Sen tam bir hainsin. Herhangi bir kanıtın bile yok.
Hainsiniz. Size yazıklar olsun.
Daha bir açıklama bile yapamıyorsun.
Artık size güvenmiyoruz.
Sana inanmamızı mı bekliyorsun? Böyle iş mi olur söyler misin?
Siz de bir hainsiniz. Hainler!
Sana inanacak mıyız yani?
Onlar bir hain.
Bir kanıt bile göstermedin.
Size güvenimiz kalmadı.
Size güvenmiyoruz.
Buna asla inanmayız. Doğru söylemiyorsun.
Yazıklar olsun size.
Size güvenmiyoruz hainler.
Savitri, hedefe ulaştık. Artık yolun değişti.
Anlamadım.
Bak, Raghu haklı. Kanıtı vardı. Dhanak'ın masum olduğunu kanıtlayabilirdi ama artık yok. Hepsini ondan aldım. Hepsi burada. Raghu, dikkatli ol evlat. Peder, Peder, Dhanak'ın asla yanılmadığından kesinlikle eminim. Yine de insanlar bundan şüphe duyuyorsa işi Tanrı'ya bırakalım, tamam mı?
Anladım.
Olur mu?
Affedin beni efendim. O kız buradan gidene kadar ben ibadete başlamayacağım. Onun gibi günahkar birinin bu temiz yerde ne işi olabilir?
Dhanak! Dhanak! Kapıyı aç Dhanak! Ne olur kapıyı aç! Dhanak! Dhanak! Dhanak bak burada kimse yok, ne olur dinle beni lütfen. Kapıyı aç lütfen. Gerçekten kimse yok lütfen hadi. Konuşmamız lazım Dhanak, kapıyı aç. Lütfen aç Dhanak. Beni duymuyor musun? Lütfen Dhanak. Lütfen, lütfen, lütfen Dhanak. Lütfen. Bütün dünya senin karşında bile olsa ben senin yanından ayrılmayacağım. Asla ayrılmayacağım. Önümüzde koca bir hayat var. Savaşmalıyız. Cesur olmalıyız lütfen. Lütfen kapıyı aç. Bak masumiyetini herkese kanıtlayacağım Dhanak. Sana olan aşkıma güven ne olur Dhanak. Seni ağlarken görmeye dayanamıyorum ben. Ne olur Dhanak lütfen inan bana lütfen. Lütfen. Kapıyı aç.
Aç kapıyı. Korkaklar. Arkadan iş çeviriyorlar. Bunu silmem lazım. Dhanak görürse çok üzülür.
Raghu?
Ne yapıyorsun? Biri mi geldi?
Hayır, kimse gelmedi. Gazete almaya geldim. Şuna bak, tişörtüm boyadan dolayı berbat oldu. Sen niye evden çıktın canım? Hadi çay demleyelim, gel.
Evet, yapacağım. Ama seni dışarıda gördüm. O yüzden geldim. Zaten başımızda bir sürü sorun var. Ben korkuyorum.
Niye korkuyorsun ki? Sen yanlış bir şey yapmadın. Niye korkacaksın? Mutlu olmalısın, neşeli olmalısın, değil mi? Peki madem, sana bugün kahvaltıyı ben hazırlayacağım.
Sen.
Evet ben. Sen sadece çayı demle yeter. Gerisi bende.
Su. Çayın suyu.
Evet, o su, evet.
Gelecek misin?
Hemen, hemen. Burası Danak'ın yeri.
Raghu nerede? Çay bile içmedi.
En azından birazcık bekleseydiniz. Danağımın yerini başkasına vermişsiniz hemen. Bunu Danak'a yapamazsınız. Efendim, ben alelade bir adamım. Neyin doğru olduğunu bilemeyebilirim ama siz büyük birisiniz. Neden böyle yargısız infaz yapıyorsunuz? Danak'ın dürüst biri olduğunu biliyorsunuz. Size çok şey kattığını da o aptal Bablu'yu yakaladı. Çocukları kurtardı. Hayatını hep riske attı. Ama onu hemen kovdunuz siz.
Kanun duygulara bakmaz. Kanıt ister ve kanıt Danak'ın yanlış olduğunu söylüyor. Anladın mı? O yüzden buradan kaybol. Git buradan hadi. Şimdi.
Efendim?
Al şunu.
Kanıtın canı cehenneme. Hiçbir kanıt kimsenin dürüstlüğünden büyük değildir. Danağın itibarını bu şekilde çiğneyemezsiniz. Hayır, beni bırak. Efendim, onu cesaretinden dolayı ödüllendirmiştiniz. Bir gecede nasıl değişirsiniz? Hayır, bırak beni, bırak. Efendim, birinin danağa hedef aldığını söylediniz ya. Birisi danağa karşı komplo kurdu ve siz de buna kandınız. Beni bırak, bırak beni. Efendim, Dhanak gibi bu iş için canını kanını vermiş birini öyle silemezsiniz.
Kapa çeneni. Dhanak hakkında konuşmayı bırak. Bunu yaparak bize bir iyilik yapmadı, tamam mı? Bunlar zaten polisin görevi. Biz hep hayatlarımızı riske atıyoruz. Ama kimse görevini bir iyilik olarak görmez. Anladın mı beni ha?
Ve diğerleri de Dhanak'ın yaptığı gibi vatana ihanet etmez. Anla bunu.
Sakın Dhanak'a hain deme bir daha.
Dediğim kadar söylerim. Ne yapabilirsin ki? Söylesene. Aptal adam. Dhanak senin yüzünden bu hale geldi, tamam mı? Sırf evliliği için ihanet etti. Vatandaşın hayatıyla oynadı ve o kadın güvenimizi asla hak etmiyor.
Sözlerine dikkat et. Eğer Dhanak hakkında bir daha böyle konuşursan öldürürüm seni.
Bırak onu, bırak. Gel, buraya gel.
Öldürürüm, anladın mı?
Kes, kes sesini.
Hey, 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 hey. Neden çığlık atıp duruyorsun ha? Ne oldu? Söyle.
Raghu şu an hapiste.
Ne? Hapiste mi?
Evet.
Ama ne yaptı da hapse girdi ha?
Bilmiyorum. Karakola gidip ortalığı karıştırmış. Dhanak'ın amirinin yakasını tutmuş, tehdit etmiş. Ay, polis onu hapse atmış, anladın mı? Olamaz.
Ama daha az önce buradaydı. Birden neden oraya gitti ki?
Bütün bunlar senin yüzünden. Departman seni görevden aldığı için oraya hesap sormaya gitti eminim. Şimdi onu oradan nasıl kurtaracağız? Hadi gelin karakola gidelim. Hadi gelin, gelin.
Hayır, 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 hiçbir yere gitmene gerek yok. Ben gidip onu geri getireceğim. Sen burada kal. Ben giderim, tamam mı? Ben gidiyorum. Hayır Mayı. Ben gidiyorum.
Onun yüzünden Raghu'ya bir şey olursa kıyameti koparırım.
Şuna bak. Hepsi senin yüzünden oldu, görüyor musun? O hainliğinden sonra nasıl etrafta dolaşabiliyorsun anlamıyorum. Keşke senin gibi insanlar ceza alsa da kurtulsak.
Onların aslında yaşamaya bile hakkı yok.
Seni burada istemiyoruz. Yaşamayı hak etmiyorsun.
Sakin ol Dhanak. Sakin ol. Yanlış bir şey yapmadığın halde neden kendini suçlu hissediyorsun?
Şuna bak şuna. Kendinden bile utanmıyor, yazık.
Dhanak, ben neler duyuyorum ha? Biri bana oğlumun hapiste olduğunu söyledi. Endişelenmeyi bırak. Sen bunları al, eve git. Ben karakola gidip Raghu'yu alacağım. Merak etme, bir şey olmayacak.
Hayır baba. Raghu benim yüzümden hapse girdiyse onu dışarı çıkarmak benim sorumluluğumda. Karakola ben giderim. Sen eve geç ve dinlen lütfen, tamam mı?
Lütfen durumu anlamaya çalış canım. Artık polis değilsin. Artık üniforman yok ve sana her yerde hain diyorlar. Oraya gidersen işler daha da kötüleşebilir. Karakola girmene bile izin vermeyebilirler canım. Maalesef Raghu'ya sen yardım edemezsin. Zaten başı belada. Olayları daha da derinleştirmeyelim, tamam mı? Hadi lütfen canım, eve git, hadi.
Merak etme, Raghu'yu oradan çıkaracağım kızım. Hadi git hadi.
Hain. Yani sabah Raghu bunu silmeye çalışıyordu. Belki de bu yüzden karakola gitti. Lütfen dur Raghu. Kendine zarar verme.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Telefonu açtı mı?
Hayır Mayı. Babama da ulaşamıyorum.
Tamam, tekrar dene.
Ay bu nasıl olur? Raghu nerede kaldı?
Evet Mayı.
Barat kimsenin güvenine layık falan değil. Raghu'yu ben almalıydım. Hadi Sako gidelim.
Evet Mayı.
Çek çeki çağır.
Tamam.
Eğer Barat'ı beklersek burada yaşlanırız. Hadi.
Evet Mayı.
Raghu'yu getirdim.
Mayı! Mayı!
Burada bekle.
Sorun değil canım. Ben buradayım.
Mayı! Mayı! Mayı ne yapıyorsun?
Çekil oradan.
Mayı ne yapıyorsun? Dur.
Beni bırak. Beni bırak yoksa seni de vururum, anladın mı?
Mayı yapma, dur. Dur.
Bırak beni.
Mayı, Mayı dur.
Bırak.
Dur.
Bırak.
Mayı.
Ha?
Dur sana.
Mayı aman. Mayı. Aman.
Al bunu. Beni vur. Hadi vur. Hadi. Hadi sana sık dedim. Hadi.
Bırak Mayı.
Vur beni. Hadi sana vur dedim.
Mayı bırak. Ne yapıyorsun?
Vur.
Ne yapıyorsun?
Vur.
Ne yapıyorsun?
Deli misin sen?
Aman tanrım.
Delirdin mi sen? Ya sana gelseydi?
Evet ben deliyim. Deli. Öldür beni. Öldür beni, artık yaşamak istemiyorum. Öldür. Öleyim de arkamdan rahat rahat işler çevir, anladın mı? Artık yaşamak istemiyorum. Ha? Ne de olsa hiç kimse beni dinlemiyor, öyle değil mi? Neden yaşıyorum ki? Neden ha? Neden oraya gittin? Neden? Neden?
May.
Ha? Bak beni iyi dinle. Burası benim evim. Bu hayatı zar zor kurdum. Ve hiç kimsenin mahvetmesine izin vermeyeceğim. Hiç kimsenin. Anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.